Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Mutlak değer mantığını anlatan iki tane güzel orijinal soru çözeceğim. üç dört beş yayınlarından. Seviyesi çok zor değil. Sakin kafayla birlikte yorumlayalım arkadaşlar soruları. İlk sorumuz şu şekilde. M ve N tam sayı olmak üzere M büyüktür mutlak değer içerisinde M eksi X eşitsizliğini on bir tane X tam sayı değeri. N küçüktür mutlak değer içinde X eksi N eşitsizliğini yedi tane X tam sayı değeri sağlamıyor. Buna göre M artı N büyük eşittir X küçüktür M eksi N eşitsizliğini sağlayan kaç tane X tam sayı değeri vardır? Şimdi şuraları iyi düşünmek lazım. M ve N tam sayı olduğu için işimiz biraz daha kolay. Şu eşitsizliği birlikte şuraya yazalım arkadaşlar. M eksi X küçüktür M. Böyle mutlak değerli bir şey yakaladığınız zaman bu M sonuçta bir sayı, rahat olun arkadaşlar. Şöyle yazmaz mıydınız? Eksi M, M eksi X, M. Bu bir sayı beş olduğunu düşünün. Eksi beş ile beş arasındaki sayılar eşitlik de yok. Şimdi buradan x'i yalnız bırakacağız. Değişkenimiz o çünkü. M'yi karşıya attım. Burası eksi iki m. Eksi x. M'yi karşıya attım. sıfır. Böyle bir eşitsizlik yakaladığımızda eksi ile çarparsak ne olur arkadaşlar? iki m işaret ters döndü. X ve sıfır. Şimdi bunu sağlayan kaç tane x değeri varmış bakın. on bir tane. Arkadaşlar sıfırdan büyük sayıları yazmaya başlarsanız on bire kadar yazdığımda m'ye altı verirsem iki kere altı on iki. sıfır ile on iki arasındaki sayılar gerçekten on bir tanedir. Yani ben buradan m'yi altı bulmuş oldum. İkincisine bakıyorum. Sağlamıyor sorusu, dikkat. Sağlamıyor sorusu görüyorsanız arkadaşlar n küçüktür mutlak değer x eksi n eşitsin yedi tane x tam sayı değeri sağlamıyorsa bunun değilini düşünün arkadaşlar. Bunun değili şöyle bir çizgi çekelim kendimize. Şöyle olmaz mı? N normalde bu küçüktür. Ben bunun tersini aldım. Büyük eşittir olur. Büyük eşittir x eksi n. Peki biz bunu çözmeyi biliyor muyuz? Evet. Yukarıdaki gibi aynı taktik. Ne yapmamız lazım? Eksi n. Tabii ki eşitlik de var, dikkat. X eksi n. N. Eksi n'i sağa attım ve sola attım arkadaşlar. sıfır küçük eşittir x. Küçük eşittir iki n. Buradaki sayılarda sıfır, bir, iki diye devam edecek. Kaç tanelermiş? yedi tane ise o zaman altıya kadar gitmeleri lazım. E buradan da n'yi gördüğünüz gibi üç bulduk arkadaşlar. Yerine koyuyorum altı ve üç. Şurası gözüküyor mu acaba? dokuz, altı, üç daha dokuz çünkü. X dokuz eksi altıdan üç. üç ile dokuz arasındaki sayılar dokuza eşitlik var. dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Toplam altı tane yaptı. Bir de aşağıya baktım doğru yaptım mı diye. Şimdi diğer soruya geçiyorum. Bu sorumuzda biraz daha sakin bir yorum yapmamız lazım arkadaşlar. Şimdi ne diyor? Öncelikle A değeri bir ve üçte var. A'dan başlayacağım. X değeri M ile N arasındadır. Şurası X.
O zaman şu mutlak değerleri halledelim. X eksi m, yani büyük sayıdan küçük sayı çıkıyorsa mutlak değerin içerisi pozitif olacak. Pozitif olursa da dışarı nasıl çıkaracağız arkadaşlar? Aynen x eksi m. X eksi ne diyor? Küçük sayıdan büyük sayı çıkarsa arkadaşlar içerisi negatif olacağı için mutlak değerin dışarıya eksiyle çarpıp çıkarıyordum. Eksi x artı n. Tabii ki burada x'ler gitti ve bizim değerimiz n eksi m oldu. Bakayım doğru oldu mu? N eksi m tamamdır. Sonrasında ne diyor arkadaşlar? A değeri sabit bir değerdir. Evet, n ve n, n ve m birer sayı olduğu için arkadaşlar tam sayı falan demiyor herhalde, değil mi? Herhangi bir sayılar ama A değeri sabit bir şey çıkar. beş ya da üç. Hani fark etmez. Bu tamam. A değeri en çok ne olabilir? Hayır. M'nin pozitif olduğunu falan söylemiyorlar ki. Mesela sallıyorum. N'yi on iki, N'yi de eksi üç alırsam N yanlış yazdım şu M. N'yi on iki, M'yi eksi üç alırsam çıkardığım zaman on iki eksi eksi üçten on beş çıkar. Gördüğünüz gibi N'den büyük oldu. Bunu ispatladık. B değeri her zaman N'den daha büyüktür. B hangisi şu? Dikkat. Y değeri M ile N arasında değildir. Peki bu Y nerede? Burada olabilir mi? Burada olabilir mi? Ya da M ve N'ye eşit de olabilir. Ben buradaymış gibi alacağım. Y en büyükmüş gibi bir çözelim. Şuraya aldım onu. Y eksi M. Y daha büyük dediğim için aynen çıktı Y eksi M. Y eksi N, Y daha büyük olduğu için aynen çıktı. Her zaman N'den daha büyüktür. Büyüktür ne? Bir deneyelim bakalım. Buradan da iki Y eksi M eksi N büyüktür N. Bu her zaman sağlar mı arkadaşlar? Aklıma üç dört beş sayılarını vermek geldi. Oluyor mu bakacağım. Hem kitabın yazarına da ismine de gönderme yapalım. üç dört beş olsun arkadaşlar. Şurada deneyelim bakın. Ee, hangisiydi? Şu M, şu N, şu Y yerlerine koyduğumuzu düşünün arkadaşlar. Buradan on eksi üç eksi dört dörtten büyük mü diye bakıyorum. yedi, üç, üç dörtten büyük değildir. Sayıları üç, dört, beş aldığımda bile bunun olmadığını zaten görüyorum. Cevabım da yalnız bir iki tane güzel mutlak değer sorusunu beş dakikada çözdük. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.